Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber AESIRMC oynuyoruz. AESIRMC'de Box P P sunucusuna başladık ve bugün sunucunun en iyisi olmaya, sunucunun birincisi olmaya çalıştığımız bölümünün birinci bölümüne hoş geldiniz.
Birincisi. Gel gel kuçu kuçu.
Ve bugün üç kişiyiz.
Evet.
Aa.
Hoş geldin.
Allah.
Hoş bulduk herkes.
Kendini tanıt hadi.
Gelin V C, gelin V C hadi.
Vs mi?
Hadi gelin V C, V C.
Videoda da olmasın oğlum bu ya.
Olsun olsun işte. Video, asıl video da olsun.
Oğlum ben sana
Dur dur.
Abi ama senin
En baştan
vuramıyorum ha.
sesin çok güçlü.
bak. En baştan en baştan.
Ben sana vuramıyorum.
Hayır.
Bir dur bir dur bir dur.
Hayır lan dur.
Aha tamam.
Dur bekle.
Geç şuraya. İleriye geç.
Tamam hadi V C, V C.
Midas.
Ya bırak ya, hiç uğraşma.
Midas değil o.
Midas lazım bana. Ölüm altını veriyor.
Midas. Midas değil ki o.
Neydi oğlum?
Ya gel ben sana veririm ya, gel.
Maden koruyucusu.
Midas değil o, gel.
He, ama birkaç
Madem.
Midas değil o, gel.
dakika sonra gelecek yüzde yüz.
Aa, aa.
Ha.
Ben maden koruyucusunu kesmeye gidiyorum o zaman.
Tamam ben de geliyorum hadi.
Ben kesildi sanırım.
Geliyorum.
O kadar da değildir be.
Kesildi. Ya şu ittirmese.
Tak tak tak.
Aga be, bir zamanlar burada
Hayır.
Bam.
kasılıyordum ya.
Abi anılar.
Bana geldi bu arada.
Abicim
Of, orada ben o boyutu atan bendim bu arada.
Beni
Üç kişiyi kestim orada.
be, beni de kesti ama.
Elomu geri versene kanka.
Öyle bir şey yok ki.
Hadi gel hadi. Şey gel.
Hangisi senin, ben nereden bileyim ki?
Hayır hayır.
Neredesiniz?
Galiba gel Tanrı gel V C hadi.
Evet ben
Şey hayır, ben şurada Midas'ı bekliyorum. Midas gelecek.
Enes var, Enes. Enes, Enes var, Enes.
Oğlum chat, chat'e yazıyor zaten.
Ya ben yüzde yüz eminim birkaç dakika ya gelecektir.
Enes beni görmezden geliyor.
Ha!
Hem benim M S G şeyim kapalı yani.
Trene düştüm.
M S G atarsanız hiç.
Ben bir gruptan çıkıp geliyorum. Enes'e bir şey söylüyorum.
Tamam.
Ne yapmadım? Tamam arkadaşlar, ben kendimi tanıtayım. Ben Akif. Gerçek ismim Akif.
Geldi.
İsmim Akif oyunda. Ben biraz gelmiş.
Ne kim?
Bu oyunu, bu oyunu da anlatırsam böyle dört böyle kaç tane alan var? bir, iki, üç, dört, beş tane alan var, alan var arkadaşlar.
üç stok. Oha. Ah.
Yani galiba onu da fark etmişsinizdir. Bu Minecraft.
Minecraft zaten. Minecraft fake falan yok yani. Fake zaten asıl olandan da daha kötü. Yani daha güzel de olabiliyor bazı zamanlar. Çok laf etmek istemiyorum.
Abi
T-Launcher falan filan.
bende Shader var kanka. Bende Shader var.
Shader nasıl oluyor?
Yükledim abi ben aesirmc'yi.
Geldi.
Güzel. Nasıl oluyorsun? Nasıl gözüküyor acaba ya?
Yani çok bir şey değişmedi ya. Sadece moblar böyle kolları asık falan gözüküyor o kadar. Yani
Neredesiniz şu an?
Benim Midas kesiyoruz.
yüklemeye değdi mi? Bence hiç sıfır.
Ben Midas'ı unuttum da.
Canım azdı, ölebilirdim. Yani normal bu arkadaşlar. Çok linçlemeyin beni. Aa, bana da düştü.
Bana hiçbir şey düşmedi ya.
Üç ölüm altına hadi.
Ben, ben
E, tarla alanına.
Hadi V C.
Ama teke tek. Özellik kullanmak yok bak.
Teke tek boyut var ama.
Boyut var ama özellik yok.
Oh, ev, ev, ev,
kim var kim o?
ev.
Zombi zombi.
Ben az önce En Enes'i Enes değil mi?
Gel gel onlar gel, boş ver onları. Gel V C atakı.
Ya bırak onlara bir şey yapayım. Lan ne oluyor?
Abi on, bunlar ne kasıyor? Hadi bunlar S K kasıyor.
Başlayayım.
Hadi başlasın hadi.
Hadi.
Hadi geç geç oraya. Hadi üç iki bir.
Özellik yok.
Özellik yok mu?
Yok.
Au. Abi ben niye gittim ya? Kim kazandı? Kim kazandı? Ha? Kim kazandı lan?
Oğlum.
Ya kim o?
Ha?
Boyut atan kim ya? Boyut atan kim?
Ben kazandım.
Boyut atan kim ya? Kazanıyordum oğlum ya.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Ya git kanka, öyle bir şey yok.
Vay.
Ha. Ha.
Kanka. <laughs> Kanka.
Ha böyle düzgün bir...
Ama biz
Ha bak düzgün bir...
Boyut özellik yok, özellik yok. Dur bir.
Tamam kimse şımarmasın tekrar hadi. Kimse şımarmayacak hadi. Hadi.
Şımarmak yok.
Hadi şımarmayacağız, şımarmayacağız hadi.
Naruto. Naruto şurada.
Ya ben sana boyutla vurdum ya. Ama bak hiç adalet.
bir dursana, ben bunları sinir edeceğim ben bunları.
Hayır hayır.
Hiç adalet. Ben Naruto'yu keseyim mi?
Nasıl keseceğim bunu?
<laughs>
<laughs>
Geldi geldi. Oha sinir yiyor.
kırk sekiz elo geldi. kırk sekiz elo geldi.
Oha, keşke ben kesseydim ya.
Oha.
Abi ben ben ondan dolayı keseyim dedim.
Ben Enes'e gidiyorum.
Abi seti yok ya, ondan dolayı kestim. Abi ben çok big brain time.
Aşağı atla. Aşağı atla.
Ya Enes bana saldırıyor. Enes bana saldırıyor.
Naruto galiba Ultimate Baba Piro alt tire Baba Piro Ultimate işte o seti alıyor galiba.
Gel şunlara bırak, şunlara bırak.
Gel artık.
Ne haber gülüm?
Hala boyut özellik yok.
Bekle bekle.
Sizi de şurada.
Abi öylesine attım, öylesine.
Ben bana saldırıyor Enes.
Hadi.
Nereye boyut atıyorum ben ya?
Adamın canı gitmiyor. Adamın canı gitmiyor. Vallahi canı gitmiyor.
Dört buçuk gidiyor. Kritik vurunca dört buçuk.
Al.
Buçuk.
Naruto'yu kesiyorum yine. Ben yine Naruto'yu keseceğim.
O nelon gitti.
Ya vuramıyorum oğlum.
Ben benden
Naruto vurulmuyor. Naruto ile.
Seti ne ki adamın? Seti bile yok.
Ya vuramıyorum işte.
Ben şeye vuruyorum, o Eren midir nedir ona vuruyorum, şey adamın dört canı gidiyor. Yani dört eksi
Repair
Abi adam
dört.
lazım bana.
full mecha abi, bu adam full mecha anam.
Arkadaşlar e, aslında şuraya girmeye çalışıyorum. Ölüm veya ölme. Elo da olabilir ama Elo kasamam o kadar.
Gel V C Hüso gel.
Kanka. E,
Sen de videoda, videodasın da gel izle.
Kill Star o ne ya? Şu e, Elo'nun yanındaki ne?
Abi geliyor ya. Hala Naruto Al ben Naruto'yu öldürüyorum. L N X geldi, L N X geldi.
Abi Lennox bana tek attı oğlum.
Repair.
İyi.
Param yok. Sat.
Umurumda değil pardon.
Otur.
Hadi bitiyor. L N X gidiyor. L N X gidiyor. Hayır. Gıdım canı var, gıdım canı.
Abi bu adam niye bütün gün yere e, tahta kazma atıyor?
Ne oldu?
Harbi. Sunucu çökecek.
Abi adam hala tahta kazma.
Naruto'yu öldüreceğim. Naruto gel şuraya.
Sonra sonra e,
Yer.
Adamın adamın canı gitmiyor. Sıfır gidiyor. Sıfır gösteriyor.
Ya Naruto fake attı bana ya.
Abi çok adam ama öyle böyle bir fake atmadı.
L N X'e çok gıcık oldum abi ya.
Karen ya abi sen niye botları kesiyorsun ya?
Kill track kimdi ya? Ya oğlum ne yapayım?
Geliyor geliyor geliyor.
Geldi bana vurdu. Ben de ölmemek için.
Gelme yürü git Enes. Enes gelme Enes. Ben Enes'ten kork... Ha! Kim kesti lan beni? Beni kim kestiyse on üç elom gitti. Onun anası.
on bir elo gitti.
<laughs>
Benim elolar gidiyor ya.
Abi adam da yanar. Ama bak abi ben Enes beni kesmesin diye e, boyutun özelliğinden özenle onu kesmemeye çalışayım. Adam boyuttan çıktı mı beni low low.
Evet işte.
Ha, sıkın abi. S sıkın o.
Ha, L N X bak bana geliyor. Evet, tuttum onu.
Akif.
Aa. Abi benim set...
Birlikte yaparız bence.
Hop.
Şunu kestim.
Abi
Kestin mi?
Ya benim şeyim yok.
Raferizma, L N X, N X, N S, Naruto herkes bizi saldırıyor abi ya.
Elo.
Abi Rafarajma hala kılıcım aynı.
beş elo oldum.
Bence çok büyük bir yetenek.
Oha ya.
Ben de beş öyle kaybettim ya. Oha ya.
Seni mi kestim?
Aslında ben şeyle Erra güzel ya.
<gasps> Yarım canım var.
Erra oyunda değil kardeşim.
Biraz noob olabilirim ama o kadar da abartma.
O trendeki tek kişi benim. Şey, Tanrı'daki tek kişi benim abi, ben kralım.
Çık çık ben Naruto'yu ay şey L X kesiyorum. Ama işte gıcık karakter.
Abi Lin. Abi kalkan olmasa lo lo.
Lenix. Lenix. Hadi.
Öldü mü?
A abi Dollar iki bana tek attı.
Ha.
bir iki üç dört.
Şu yanındaki arkadaş biraz bana sinirli olabilir nedense.
Ee, ya ben trap'e girmek istemiyorum ya.
İyi ya. Greve gitmek oğlum ya.
Ha doğru. Çubuğum çubuğum varmış pardon.
Muha hancu hancu zeygo.
Ya şu, şu kalkanı şu kalkanı tutmayın arkadaşım.
Ben bir gruptan çıkıyorum. Şunları sinir edeceğim.
Launcher oynuyorsanız kalkanı bırakın arkadaşım ya. Bot olmayın kardeşim.
Abi ben kalkanı... Abi ben ne yaptım biliyor musun? Ben elmas ba
Canı dolduruyor, geliyor beni öldürüyor.
ben elmas balta yaptım. Ben onun kalkanını kıracağım abi. Nasıl taktik? Çok iyi değil mi abi? Ben çok zekiyim.
Aa, birisini gördüm.
Aa!
<laughs>
Bak çocuk, seni burada keserim ha.
Gel vs. Ama canım az.
Okey. Ya kanka benim setime bak, sen hala canım az diyorsun ya.
Gel hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Gel hadi üç, iki, bir başla. Hop, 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 hop.
Özellik yok ama. Geldi.
Abi arkadan bana biri vurdu ama o kim acaba?
<laughs> O kim acaba?
Kim? Kim lan o? Kim? Abi adamın kalkanını kırdım, hala vuramıyorum. Aa.
Pardon. <laughs>
Sen mi kestin beni?
Pardon.
Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Ay. Yok oldu adamım. <laughs> Arkamdan çıkmazsa sevinirim. Oğlum ben bunu kalkanla kırıyorum ama ölüyorum ya.
Kestim kestim. on dört elo aldım. Oha.
Ben de ya on dört elo kaybettim. Oha. Oğlum sen beni mi kesiyorsun lan aslında?
Gerçekten mi? on dört mü? <laughs> Dur bir saniye. Bak. on dört elo aldım. Birini öldürdüğün için. dokuz elo kazandım senin sayende. dört elo kaybettim öldüğüm için. Çık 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 çık. Pardon.
Sorun seyir alt tarafı sekiz elom gitti.
Kanka vuramıyorum. Kalkan.
Adam havada kalkan tutuyor. Sonra kalkanı bırakıyor, bizi kesiyor yani abi. Bu çok şey bir şey artık yani abi. Bot olduğu için. Abi yetenek...
Benim elo niye çok az ya? Elo.
Oha lan biz videodaydık, dur. Gel lan. Benim üç bin iki yüz elom, üç bin üç yüz elom var galiba. Aa! Yok oldu. Arkamdan çıkmasın da.
Aa, burada. Tuttum onu.
Aa! Ya, canı yok, canı yok, canı yok.
Canı kaç?
Kestim.
Aa, kestim.
Yarım kalp.
Kaç elo?
Yarım kalple kestim.
Kaç elo? Kaç elo?
Yar on iki. Yarım kalple kestim, yardım et Penguen Drift.
<laughs> Hey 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 dostum.
Ağzımla yapıyorum. Dım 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 dım.
Seni keseceğim.
Onun şeyi yok, onun şeyi yok.
Aa!
Onun onun telifi yok, ben biliyorum.
Açayım mı o zaman şarkıyı?
Oğlum dedim ki Linux Linux
Beyler.
Aa!
oradaysa benim arkamdaki kim?
Hala videoda mısın?
Naruto. Aynen.
Hala evet.
Ee, ben şey Rafa Rejma. E, onunla arkadaş ettim sizi.
Bize, bize diyor ki birisini keseceğiz, trebe gelir.
Oo, o zaman lo lo.
Ben biraz korkuyorum Rafa'dan ya. Benim boyutu gördüğü birkaç kez e, beni kesmeye çalıştı da.
Abi abi yani adam dönüp vurdu mu yok olduk yani. <laughs> Onu biliyorsun yani.
Neyse gene arkadaş ettim sizi.
Emin misin?
Evet.
Bak. Ben bu oyunda hiç hiç kimseye güvenemiyorum.
Doğru.
Ama bana güvenebilirsin Benguş.
Evet.
Acil diyor.
Acil mi diyor? O zaman gelmeyeceğim.
Neden abi niye oyunda amına koyayım?
Aa, lan beni niye kesiyor?
Ha, sen miydin?
Çocuğu.
Günlük ödül.
Öleceğim diyor. Yürü git ya lan.
Günlük ölüm.
<laughs>
Oğlum Dollar beni yarım, yarım kalp kesti lan. Onu nasıl becerdi bu?
Boyut veya hızlı kılıcı istiyor mu? Ben prizmatiğe kullanırım.
O, oğlum gördün mü lan ikisini ne güzel kestim. Çok güzel kesmedim mi?
Hızlı diyor bak şimdi.
Oğlum, kılıç hızlı ya ama.
Ya ka- kaçıyor oğlum, kaçıyor ya. Var ya videodan da görürsünüz oğlum, çok korkaklar. Yeşil setli kişiden
Kim?
Aa,
korkuyor. Kızıl setli kişi.
kızıl setli kişi.
Kızıl setli yani daha güçlü falan filan.
Öleceğim.
Lanix.
Tarı alanın kapısına gelsene.
Lan. Abi ben Rafa Rejba'ya güveniyorum, ondan trev atladım abi. Aa boyutu unutmuşum.
<laughs>
Ama ben yani boyutu almam, o kadar da güvenmiyorum. Kim?
Alma alma.
Ah. <laughs>
Her şeyi bırakıyorum var ya, üstümde ne varsa ne yoksa.
Oh.
Akif.
Öptüm öptüm öptüm, bir şey yapmadım. Dark Knight geldi, Dark Knight. Aa. sıfır nokta üç milimle kurtuldum lan.
Oğlum, oğlum ben hiçbir şeyim.
Boyutunun şeyinden.
Dark Knight'ın yanında.
Ne haber?
Ee, kit.
Oh. Ne
Oy.
Geliyorum.
oldu? Ben, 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 G, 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 G. <laughs> Oğlum dur lan, böyle alınca kötü oldum.
Sanırım beni istiyor şu Rafa. Çünkü beni işaret ediyor aşağı doğru.
Gelir misin balımı? Gelir. Gelsene balımı.
Evet.
Abi oyun istiyor abisi.
Hüsam sen misin ya?
<laughs> Oyun, oyun istiyor abisi. <laughs> Aa, ben geliyorum trebe. Kitten aldığım eşyalar var ama sadece elmas baltam var abi.
Mister Apple.
Oh. Ay.
Nerede kaldınız, adam full moderndi.
Aşkım çok pardon.
Seni, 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 seni.
Ah!
Lan beyler yardıma gelin.
Senin gibi en iyi arkadaşım olduğu için seviyorum
Yapma. Dur lan
Beyler şurada.
seni.
öleceğim bak. Bak yemin ederim keserim.
Neredesin?
Rap'te adam öldürürsün.
Gel lan gel gel.
Şu yankı olmasa.
Sen bana vuruyorsun he.
Ben
Sen bana vuruyorsun he. Neredesin?
adam full modern sette öldürüyordu. Çok sallıyor ya.
Sen bana vuruyorsun he.
Benim. Aa!
Bu mod model şey kim? Şey kim?
Ben boyut atıp kaçtım pardon. Şunu korkutmak için. Ya bak
Ver lan.
Oğlum sen niye boyutla atıyorsun?
öleceğim.
<laughs> Boyutu ver.
Sen sen niye boyut Sen niye boyutla dalıyorsun?
Ha ben boyutta dalmıyorum dalmıyorum.
Set isteyen var mı? Buraya atıyorum ben.
Şunu şunu trolledim galiba sadece.
Ben korkmam ki. Bende hiçbir şey yok. Envanterimi boşaltıp içeriye girdim.
Va va.
Aa.
Al be. Hadi be.
Bu kim? Ha sensin. Tamam tamam.
Oğlum bana ne oğlum? Benden ne istiyorsun?
Pardon.
Çocuk.
Çocuk.
Bak çocuk. Çocuk bak bir daha bana bulaşacak mısın?
Hayır.
Üstünlük verirsin.
Bir daha bana bulaşacak mısın? <laughs>
Bunun mega... On, o ne oğlum?
Aa öldü lan.
Seni... <clears throat>
Öleceğini düşünmemiştim. Tamam önemli.
Eşyalarımı
Aha bir adam daha, ben bir adam daha kestim valla.
Aa, ben önemli şeyleri aldım gel.
Eşyalarımı Eşyalarımı
Gel gel önemli şeyleri aldım gel. Hızlı konuşmaca aga be.
Eşyalarımı
Ee,
En azından
Aha, aha
Eritra'yı yok
kılıcım düşmedi.
düşman düşman. Düşman düşman düşman.
Ay.
Düşman.
Düşman. Aha aha düşman düşman.
Al. En önemli şeyi attım bu arada bak. Benim değerimi bil.
Çöp atıp
Ay.
Ya ben
üstünden geçtim. O kadar akıllıyım ki.
sen benden bir şey istiyorsun.
Mesela canlı mı?
Şaka yaptım. Gel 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 gel. Seni kesmeye geliyorum. Gel şuraya gel hadi.
<sighs>
Ben sana sarımsı balık vermemiş.
Oha. Oğlum sen niye boyutunu şey atıyorsun?
Oğlum burada şey var. Boyutu var. Kesin şunları.
Sak. Kimi?
P V bire koydum ki oğlum ben o kadar mal mıyım?
Çok hızlı koyuyor ya.
Oğlum sak.
Oğlum X'e bastığım gibi P V bir açılıyor.
Ne? Onu nasıl yaptın oğlum?
Yemin et. Benim de P V P'm açılıyor P'ye basınca.
Yemin ederim.
Öyle, öyle nasıl yapıyorsunuz?
Konuşamadım.
Suç atan aşağı.
Ş- sağda, sağdaki shift tuşuna bas.
Ay.
Enter'ın altındaki. Yürü git.
He. Kim vuruyor lan?
Hala vurmadım.
Dur oğlum bak çocuk, çocuğa göstereceğim. Ben gidiyorum abi ya.
Ha.
<laughs>
Havada göstereceğim adama. Bak şimdi tuş atamalarına tıkla.
Oğlum. He bastım.
Tuş atamalarına tıkladın mı?
Tamam. Tamam tamam. Evet evet.
Tuş ataması ekle. Adım
Dur bekle.
Bak şöyle.
adım biri rastgele bir şey yaz.
Dur bekle.
Ee, ikinci adıma tıklayıp
Dur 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 dur.
Mesela
Nasıl ekleyeceğiz?
birinci adıma bak şunları yazıyoruz.
He, adım bir yazıyor evet.
birisi kapatacağım.
İsim diyor. İsim diyor.
Adım bir isime isime istediğin
Ee, şöyle yapıyor, yapılıyor arkadaşlar. Sağdaki shift'e basıyoruz. Tuş atamaları. Tuş ekle. Ee, mesela ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Mesela M S G.
Ee, L'ye bastım mesela. M S G Akif. Akif. Akif oyunda falan filan. Ona bak kaydet. Sonra burada yanlış olanı kapatıyorsun falan filan. Ben şu e, izleyicilere,
Tamam.
Tamam şimdi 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 kaydet tuşuna bas.
izleyicilere anlattım da.
Artık her R'ye bastığında P V bir açılacak.
Biri bana vuruyor.
Kim vurdu?
Biri sana mı vuruyor?
O kim?
Düşman, düşman.
Aha! Oo, oo, o kimdi, o kimdi?
Rafa.
O kimdi?
Rafa tamam güzel.
O kim lan?
Ben ne ara öldüm lan? Öldüm.
Ala.
Boş ver.
Acil gel. Kim o?
Alam gelecek.
Ben sesi kapatıyorum o zaman.
Yok yok.
Bir şey der ne olur ne olmaz.
Tamam ben tamam ben Ali'ye Ali'ye diyeceğim.
Kapattım ben.
Karen videodaymış diye.
Arkadaşlar böyle yani. Olamadık.
Sesini kapatma. Sesini kapatma. Sesini sesini kapatmadım.
Kim bana vurdu az önce ya? Şu mu? P V P'si kapalı.
Ala gelecek mi?
Hüsam'ın sesi kapalı. Ee,
Değil be.
hayır ben kapattım.
De
Şu anlık yani. Yemin ederim şu anlık. Ee, bu videoda aa, bana vurup kaçanı şurada. Aa dur. Dur dur.
Ne oldu?
Canım can can can. Dost değil miyiz?
Özür diliyor musun? Özür diliyor musun?
Dilemiyorum la. <laughs> Şaka şaka.
Özür dilemiyorsun.
Diliyorum.
Ha. Tamam.
Aa, şey hey hey hey. Warp. Spoon. Ben gidiyorum. Şu kılıcı alsana.
Ver lan.
<laughs>
Ver lan. Ver. Ben, ben zorlama alayım vereceğim mi? Ben zorlama alayım mı? Aa! Ama Rafa resmi beni kesti. Ben seninle anlaşmak istiyorum. <clears throat>
Rafa seni mi kesti?
Rafa beni kesti. Ben seninle anlaşma yaptın adam. <clears throat>
Alan Rafa gerçekten seni mi kesti?
Yok kanka ya ben öyle yok kanka ben öyle şakasına dedim. Tabii kesti oğlum.
Kessene mi? Kes, kes, hadi kes, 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 kes.
Rafa geldi.
Kessin beni.
Seni de keser bu. Abi abi enitemi ver, enitemi ver, enitemi ver.
Kes, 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 gel, kes. Kes beni. Heh.
İki saattir kes kes diye mırd.
Hızlı kılıcı ver. Hızlı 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 kılıcı ver. Hızlı kılıcı ver, ben zorlama alayım. Hızlı kılıcı ver, bana verdi onu. Gel trade gel. Şimdi de şu almasın.
Alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Ve yemekler. Ve kanat. Ve fişek. Ve yemek. Ve ölüm altını. Ve prizmatik falan filan. Ben bütün eşyalarımı aldım yani. Önemli olan.
Videoda mısın hala?
Evet.
İyi. Midas mı gelmiş? Ya abi bak yeni aldım.
Ee, arkadaşlar.
Hızlı kılıcı yeni aldım.
Bugünlük yeter. Yani diğer videoda birinci oluruz.
Çok oynadık.
Yani inşallah. Ah. Şu Midas'ı kestikten sonra kapatacağım. Nasıl kestiğimi görsünler. Öğrensinler. Çekeyim
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber aesirmc nasıl oynanır onu öğretiyoruz.
Ah. Dur dur. Canım bir buçuk dur.
Envanterimdeki dört stack kristalden bir tane alayım. Evet, satabiliyorum.
Gel küçük küçük gel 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 küçük küçük gel.
Evet. Gel küçük küçük küçük.
Aa öldüm.
Aa. Salam.
İki buçuk dur.
G.
Aa bana da düşmüş.
Slash spawn.
Arkadaşlar bugünlük yeter. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.